Yeni bir videodan herkese merhabalar. Başlıktan da anlayacağınız üzere konumuz aslında birçok kadının muzdarip olduğu, düşündüğü, sürekli ne yapacağını bilemediği bir konu. Fakat hassas bir konu aynı zamanda da. Hani kelimeleri seçerek konuşmak gereken, vebal içeren bir konu. Ama ben bu yollardan geçmiş, daha önce açılmış ve sonrasında tekrar kapanmış ve hani bu süreci yaşamış, bu sıkıntıları çekmiş birisi olarak belki bu video size yardımcı olur. Yani özetle aslında bu yoldan geçmeyen birisi anlayamayabiliyor. Hani neden böyle bir isteğiniz olduğunu, neden bu sıkıntıyı yaşadığınızı. Sonuçta şeytan bir yerden insanlara vesvese verecek. Yani çok amacını bilerek, çok isteyerek bu yola çıkmış olsanız bile sonrasında fikirleriniz, düşünceleriniz değişebiliyor. Çünkü insanız, nefsimiz var ve şu anda günümüzde o kadar çok etken var ki bizi açılmaya teşvik edecek. Sosyal medya, özenmek, arkadaş çevremiz bile bizi etkileyebiliyor. Bir noktada açık arkadaş çevremiz varsa etkilenebiliyoruz ya da hani bir anlık vesvese gelebiliyor. Aslında ilk olarak burada tesettürün amacını bilmemiz gerekiyor. Yani Allah bizden bunu isterken neden istiyor? Çünkü Allah'ın bizim ibadetlerimize ihtiyacı olmadığı gibi bizim kapanmamıza da ihtiyacı yok. Burada amaç bizi korumak aslında. Bu ayetlerin inme amacını bilirsek, Allah'ın neden bizden bunu istediğini bilirsek işimiz biraz daha kolaylaşmış oluyor. Şu anda bu düşünceyle mücadele ediyorsanız, açılma düşünceleriyle bir nefis mücadelesi yaşıyorsanız şunu unutmayın. Bunu hisseden tek ve ilk insan siz değilsiniz. Sizden daha önce de hissedenler oldu. Ve bu sizi kötü bir insan yapmaz. Hani dinden çıkarmaz, kötü bir insan olduğunuzu göstermez. Sadece nefsinizle bu noktada sınanıyor olabilirsiniz. Ve burada kendimize sormamız gereken sorular var aslında. Hani tamam, artık açılmaya karar verdiniz. Hani böyle bir kararınız var, böyle bir isteğiniz var. Ama burada öncesinde kendinize sormanız gereken sorular var. Öncelikle kendimize şu soruları sormamız gerekiyor. Ben neden kapandım? Yani şu anda neden kapalıyım? Kendi isteğimle mi kapandım? Ailemin baskısıyla mı? Çevre baskısıyla mı? Anlık bir hevesle mi? Bir arkadaşınızda görmüş olabilirsiniz ve "Aa ne güzel kapalı" deyip heveslenmiş olabilirsiniz. Bu da sizi kapanmaya itmiş olabilir. Hani öncelikle bir sormanız gerekiyor. Ben Allah rızası için mi kapandım? Ya da başka bir sebeple mi kapandım? Öncelikle sebebe gitmek gerekiyor. Ondan sonrasında da neden açılmak istiyorum? İşte sosyal medyadan mı etkileniyorum, arkadaşlarımdan mı etkileniyorum? Hakikaten istemiyor muyum? Aile baskısıyla mı kapandım? Yani birçok sebep olabilir ve Bunları iyi düşünmek gerekiyor. Neden açılmak istiyorum ben? Hani çünkü bir örtüyü takmak ve sonrasında onu çıkarmak kolay değil. Kolay bir karar değil. Ve hani oyuncak gibi olmaması açısından da iyi düşünerek bu karar vermek gerekiyor. Neden kapandım? Sonrasında da neden açılmak istiyorum? Hani bunları düşündükten sonra ben eminim ki bu karar verme süreci daha sağlıklı ilerleyecektir. Mesela ben bütün sorunlarımı aslında başörtüsüne yüklemiştim. İşte sanki hayatımdaki bütün problemlerin sebebi örtüymüş ve bu örtüyü çıkardığımda son bulacakmış düşüncesine kapılmıştım. Halbuki aslında öyle bir şey yoktu. Hayatta ne konuda ne karar verirsek verelim, kendimizi çok iyi tanımamız gerekiyor. Neyi neden yaptığımızı bilmemiz gerekiyor. Anlık kararlar bizi sağlıklı sonuçlara götürmez ya da mutlu olacağımız sonuçlara götürmeyebilir. Bu yüzden ben kimim, ne istiyorum, bu hayattan beklentim ne? Ben neden bunu istiyorum, istemiyorum? Yani kendimizi sormamız gerekiyor. Çünkü bazen o anlık dürtüler bize yanlış da yaptırabiliyor. Şimdi bu bir ayet, başımızda taşıdığımız bir ayet. Ve bunu çıkarma kararı da bence kişiye bağlı. Şimdi bu annemizin, babamızın, çevremizin alabileceği bir karar değil. Bu kendi içimizden gelmesi gereken bir karar. Çünkü hani Allah rızası için yapabilmek, bir ibadeti yapıyorken Allah rızası için yapabilmek o kadar kıymetli ki. Başta da söylediğim gibi yani Allah'ın bizim tesettürümüze, kapalılığımıza, namazımıza hiçbirisine ihtiyacı yok ki. Bizden neyi istiyorsa aslında bizim için istiyor. O yüzden hani araştırarak, okuyarak ve ailemizle istişare halinde kalarak bunu yapmak en sağlıklısı. Bu süreçte aslında bilinçaltımızı da yoklamamız gerekiyor. Mesela anne babamızı mı cezalandırmak istiyoruz? Bizi baskıyla kapattılar ve onları açılarak cezalandırmak mı istiyoruz? Ya da gerçekten kendimiz istemiyoruz. Bu hiç bilinçaltımızda, benliğimizde kabullenemediğimiz bir şey mi? Veya ben de varım, benim fikirlerim de var, benim kararlarım da var demek mi istiyoruz aslında? Yani bunların hepsini sorgulamak, bilinçaltımızı, kalbimizi, zihnimizi hepsini yoklamak gerektiğini düşünüyorum ben bu süreçte. Bazen de şöyle bir düşünce olabiliyor mesela. Yani ben zaten hakkıyla yapamıyorum, açılayım, ya hep ya hiç mantığı. Aslında böyle bir şey yok. Hepimizin ibadetlerimizde, yaptığımız işlerde eksiklerimiz elbette var. Önemli olan bu eksikleri tamamlamaya gayret etmek. Yani ben hakkıyla yapamıyorum, açayım, kurtulayım. Aslında bu da nefsimizin ve şeytanın bize oynadığı bir oyun. Hani zaten hakkıyla yapamıyorsun, açıl.
Gibi böyle şeytan yakaladığı yerden ilerliyor. O yüzden buna da çok fırsat vermemek gerekiyor. Bugün böyle olabilirim ama Allah nasip eder yarın daha iyi de olabilirim. Her şeyi güzelce tartıp düşündükten sonra açılmak konusunda net bir karardaysanız, burada ailenizle, evliyseniz eşinizle paylaşma kısmına gelinmiş oluyor. Bana göre burada zıtlaşmamak çok önemli. Hani kalp kırmamak. Çünkü zaten bu süreç zor bir süreç. Sizin için bu süreç nasıl ki zorsa aileniz için de, eşiniz için de bunları kabullenmesi, bu karara alışması zor bir şey. Şimdi bu sürecin hem sizin için hem onlar için zor olduğunu bilerek tatlı dille, güzellikle, böyle zıtlaşmadan, kimseyi karşınıza almadan güzel güzel. Şimdi sizin bir derdiniz var ve bu derdinizi onlara anlatmanız gerekiyor. Ne hissettiğinizi, ne düşündüğünüzü, yani neden yapamadığınızı. Sizin bu düşüncenizi anlamlandıramıyor. Hani insanlar şu mantıkla bakıyorlar. Ya hazır kapanmışsın. Hani buna anne babanın baskısı vesile olmuş, başka bir şey vesile olmuş. İşte kapanmışsın, ne var ki vesaire. Şimdi bunları hissetmeyen bir insanın sizi anlayabilmesi kolay değil. Ben hissettiğim için sizi anlayabiliyorum, empati yapabiliyorum. Ama onlar hep bu düşünceyle ilerlemişler. Onlara güzelce açıklarsanız, anlatırsanız anlayacaklarına ben bir noktadan sonra eminim. Bu sürecin ne kadar zor olduğunu, o depresif ruh hallerini, işte sıkışmışlık hissini, kendini ifade edememe hissini o kadar iyi anlıyorum ki. Ama bu sizi dibe çekmesin. Yani şöyle bir şey var. Aileniz veya eşiniz bunu kabul etmeye de bilirler ilk etapta. Ya da hiç kabul etmeyebilirler. Ama bu dünyanın sonunda demek değil. Bu noktada artık yapmanız gereken bunu kabullenmek, nefrete veya takıntıya dönüştürmemek. Çünkü bu takıntıya dönerse daha da kötü bir noktaya gelir. Zaten tesettür kıyafetleri olsun, tesettürle ilgili bakış açısı olsun. Hani insanlar artık tesettürü kabullenmiş durumda. Hayatın her yerinde biz de varız. Okula da gidebiliyoruz. Yani devlette belli mevkilere de gelebiliyoruz. Başımızdaki örtü bizim için engel değil. Hiç engel değil. Ama buradaki aslında savaş kabullenememe savaşı. Kendinizi bu yönde telkin edin. Eğer şu anda bunu çözemiyorsanız, anlatamıyorsanız kendinize olumlu yönde telkin verin. Kendinizi daha da buhrana sokmayın. Kendi hikayemden kısaca bahsedecek olursam da ben zaten hani kapanmam gerekiyor düşüncesiyle bu yolda ilerleyen bir insandım. Çocukluğumdan beri hep bu düşünce vardı. Benim artık günü geldiğinde kapanmam gerekiyor düşüncesi. Ve lise 1'e geldiğimde annem çok üzülmüştü. İşte hani benim için şal hazırlamıştı. Bunu örtüp giderim diye. Ben örtüp gitmemiştim ve annemin o üzüntüsünü gördüğümde, babamın üzüntüsünü gördüğümde aslında hiç de istemeyerek onlar üzülüyorlar diye kapandım.
Sonrasında bunu hiç kabullenemedim zaten. Ve lise bittikten belli bir süre sonra psikolojik olarak zorlanmaya başladım. Çünkü aynada gördüğüm insandan mutlu değildim. Başımı örtmek beni mutlu etmiyordu. Aslında bu da biraz neden yaptığımı bilmemek ya da işte kendi isteğimle, hakikaten kendi isteğimle kapanmış olmamaktı. Bir de şöyle etkileniyorsunuz, çevreden etkileniyorsunuz. Ondan sonra aynaya baktığınızda hani daha güzel olduğunuzu düşünüyorsunuz öteki şekilde. Bu kararı verdikten sonra artık ailemle paylaşma kısmı gelmişti. Bence en zor kısmı bu. Karar verme kısmı da zor evet ama aileyle paylaşma kısmı bir tık daha zor oluyor her zaman için. Gittim öncelikle annemle konuştum. Annem gerçekten çok sert bir tepki verdi. Hani annem bu kararımı kaldıramadı ve onun için üzücü oldu. Sonrasında belli bir zaman sonra babamla paylaştım. Bu kararımı babama açtıktan sonra babam bana tüm bilgilerini aktardı. Hani bu konudaki neden olması gerektiğini, nasıl olması gerektiğini, işte okumam gerektiğini, araştırmam gerektiğini. Ama sonrasında hani beni zorlayamayacağını, kendi nefsi için bunu benden isteyemeyeceğini ve bunu Allah rızası için yapmam gerektiğini söyledi. Ve sonrasında ben düşündüm bir süre ve açılmak istiyorum dedim. Bir gün evden açık çıktım. Açıkçası kendimi çok özgür hissetmiştim, mutlu hissetmiştim. Hani ben bu kararı verdim ve yaptım. İstediğim gibi oldu. Çünkü hani takıntıya dönmüştü ben de biraz da. Takıntı haline getirmiştim ve kurtulmak istediğim bir şey haline gelmişti. Sonrasında çıkardım başörtüsünü. Öyle çıktım dışarıya. Ama bir süre sonra baktım ki benim başörtüsü yüzünden dediğim hiçbir problemim çözülmemiş. Veya başörtüsü benim mutsuzluğumun kaynağı değilmiş. Ama insan içten içe bunu öyle bir takıntı haline getiriyor ki şeytanın vesveseleri, nefsine yenik düşmek. Hani bunun birçok sebebi olabilir. Ve açıldım, özgür hissettim vesaire vesaire. Ama bir süre sonra bu duygu durumların hepsi kayboldu ve yerini yani hayal kırıklığına bıraktı benim için. Zaten açıldıktan bir süre sonra da hani hep açıkmışsınız gibi bu durum normalleşiyor sizin için, çevreniz için ve o aslında gözünüzde büyüttüğünüz etki de kalmıyor. Bunu açıkça ve dürüstçe söyleyebilirim. Gözümde büyüttüğüm etki yoktu, o özgürlük hissi yoktu. Hepsi kaybolmuştu aslında. Açılımın üzerinden yaklaşık 1,5 sene geçtikten sonra bir gün düşündüm, oturdum düşündüm. Benim problemlerimin sebebi olarak gösterdiğim başörtüsü değilmiş kaynağı aslında. Hani hiçbir sorunumun sebebi başörtüsü değilmiş, çözülmedi.
Peki gerçekten hani güzel görünmek vesaire benim için hani başımı örtmekten daha mı önemli diye düşündüm. Ben bu ibadeti yapmalıyım, yapmam gerekiyor. Ve ben aslında şunu fark ettim. Benim yapı olarak da böyle bir insanım. İstemeyerek yaptığım şeyler yani kabul görmüyor, ruhum bunu kabul etmiyor. Bu yüzden de aslında o bir kabullenemeyişti. Ve sonrasında gerçekten böyle illallah ederek, mutsuz bir şekilde öfkeyle çıkardığım başörtüsünü kendi rızamla, kendim isteyerek tekrar taktım ve bugüne kadar da çok şükür uzunca bir süredir kapalıyım ve tekrar o düşünceler gelmedi bana. Çünkü bunun sebebi ne? Aslında üzerimde öyle büyük bir baskı da kurulmadı kapanacağım zaman. Hani kapanacaksın vesaire ama ister istemez siz kendinizi buna mecbur hissedebiliyorsunuz. Gerek aile yapınız, gerek toplum baskısı, gerek babanızın mesleği buna sebep oluyor olabilir. Yani birçok faktör var. Hani isteyerek olmamıştı. Ve sonrasında söylediğim gibi isteyerek, severek yaptım. İçim bunu kabullendi. Ve araştırdım da öncesinde neden yapmalıyım? Yine kendimi sorguladım bu süreçte. Ben şu an bunu neden yapmak istiyorum? Sonrasında kapandım ve bu kapanmak sağlıklı bir kapanmak olduğu için hani insanız, yine vesvese gelebilir, yine nefsim bunu isteyebilir. Bunu hiçbir zaman garanti veremeyiz. Ama şu anda o kadar mutluyum ve böyle özgür, huzurlu, mutlu hissediyorum ki hiç de aklıma acaba açılsam mı, açık olsam mı düşüncesi gelmiyor bile. Bu süreçte bence ailelerin yapması gereken, benim fikrimce ya da eşin yapması gereken, zaten çok zor olan bu süreci anlamaya çalışarak, dinlemeye, yanında olmaya, yardımcı olmaya, yol göstermeye çalışarak atlatmak. Çünkü bu insanın, bu düşüncedeki bir insanın sizin yargılamanıza, ötekileştirmenize değil, onu anlamanıza ihtiyacı var. Ve siz onu anlamayıp yargıladıkça o dinden de soğuyacak, başörtüsünden de soğuyacak. Belki hiç istenmeyen şeylere sebep olacaksınız ilerisinde. O yüzden kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Sevdirin, nefret ettirmeyin. O yüzden zorlaştırmak yerine kolaylaştırmak gerekiyor. Anlamaya çalışmak gerekiyor. Biliyorum hani hep bu hayat düsturuyla ilerlemiş insanın anlaması, kabullenmesi zor ama biz birbirimizi anlamak zorundayız. Sevdiklerimizi anlamak zorundayız. Onları kaybetmek yerine kazanma gayretinde olmak zorundayız. Bana göre açık veya kapalı olmak bir insanın edebinin, ahlakının, işte güzel kalbinin ölçütü değil. Evet, örtünmeliyiz ama namazlarımızı ne derece kılıyoruz? Veya ne derece temiz kalpliyiz, iyi kalpliyiz, dedikodu yapıyor muyuz? Elimizi, dilimizi, gözümüzü haramdan sakınıyor muyuz? Yani aslında örtünün de bizi koruması gereken şeyler var. Nasıl ki evet namazı kılıyoruz ama asıl namaz namazdan sonra başlıyor. Bu namaz ahlakımıza yansıyor mu? Ya da bu örtü ahlakımıza yansıyor mu?
O yüzden hiçbir zaman bana göre örtü ölçüt değildir. Yani bir insan kapalıysa çok edeplidir, açıksa yani hani bu kötü diyemeyiz ki, bizim buna hakkımız yok ki. Nice insanlar var vakit namazına açık oluyor, vakit namazına yetişmek için camiye koşturuyor. Şimdi siz o insanı yargılayıp ötekileştirdiğiniz zaman soğutuyorsunuz. Zaten bir Müslümanın amacı her hareketinde, her halinde Allah'ın rızasını kazanmaktır. Yani biz tesettürü Allah'ın rızasını kazanmak için yerine getirmiyorsak bana göre anlamını yitirmiş oluyor. Aile baskısı, çevre baskısı, işte o istedi kapandım ya da hani bir özentiyle kapanmak. Amacı Allah rızasını kazanmak olmayan hiçbir şey aslında bir anlam ifade etmiyor. Bu kararı almış artık her şeyi eğrisini, doğrusunu, artısını, eksisini tartarak ben açılmak istiyorum diyen kardeşlerim. Ben size hani nefsinize hoş gelecek şeyler söyleyemem. İşte açılın, bu sizin kararınız, kendiniz olun. Ama bu biraz da sizin kendi olma savaşınız. Hani bunu kimseyi kırmadan, dökmeden ama vazgeçmeden yapabilirsiniz. Hani illa da istemiyorum diyorsanız bu sizin son seçeneğiniz değil, tek seçeneğiniz değil. Ömür boyu buna mahkum değilsiniz. Siz artık bir bireysiniz. Hani kendi kararlarınızı alabilecek, kendi hayatınız üzerinde söz hakkı olan bireylersiniz. Ve bunu ailenize veya eşinize hissettirmeniz gerekiyor. Ben de varım. Benim fikirlerim de var. Çünkü şöyle bir şey, hani bu bedenle ben yaşıyorum. Bu bedenle bir başkası yaşamıyor. Bu sevabı, günahı ahirette hani hesabını ben vereceğim. Kimse değil ki, kimse kimseyle mezara girmiyor. Ya da kimsenin amel defteri eline verilirken ötekisini hani bağlayan bir şey yok burada. Evet, anne babamız mükellefler, sorumlular, bize anlatmakla yükümlüler ama biz onların anlatışına rağmen, onların çabalarına rağmen açılmayı tercih ediyorsak da burada artık hani onların da üzerinde bir vebal olmamış oluyor. Bunun vebali, bana göre yaptığımız her şeyin vebali bizim omuzlarımızda. Bu yüzden eğer bir karar verdiyseniz güçlü durmanız gerekiyor. Hani üzgünüm, çok kolay bir süreç değil. Çok zor atlatılabilen bir süreç. Başkası için de çok kolay bir süreç olabiliyor. Gidiyor ailesiyle paylaşıyor ve ailesi çok olumlu, anlayışlı karşılıyor. Bu süreç herkes için farklı. Bu düşünceyle mücadele eden güzel kardeşim, seni çok iyi anlıyorum. Ne hissettiğini hissedebiliyorum, anlayabiliyorum. Ama lütfen kendini sevmekten vazgeçme. Kendini anlamaya çalışmaktan vazgeçme. Kendin olmak için çabalamaktan vazgeçme. Sen varsın, sen buradasın, biriciksin, çok özelsin. Ve bunun farkında olman gerekiyor. Kararlarınla varsın, isteklerinle varsın, kendin olarak varsın. Lütfen kendi olma savaşında, ben buna kendi olma savaşı diyorum. Kendi olma savaşında İnsanları kırıp dökmeden, anlayarak ve anlamaya çalışarak ilerle. Hiçbir şey hayatta böyle tam olarak %100 istediğimiz gibi gitmiyor. Bazen yol çamurlu oluyor, bazen engebeli oluyor, düşüyoruz, kalkıyoruz. Hayat böyle bir şey aslında, yaşamak böyle bir şey. Neyi neden yaptığını bilmek, bana göre bu çok önemli. Neyi neden istediğini bilmek ve her şeyin cevabı senin kalbinde. Bu hayatta çözümü olmayan, geri döndürülemeyecek tek şey ölüm. Onun dışındaki her şeyin Allah'ın izniyle bir çaresi, bir çözümü var. O yüzden güzel güzel, sakin sakin, kendini hırpalamadan, kendini yormadan, insanları kırmadan güzelce bir yol alabileceğine inanıyorum ben. Çünkü nereden biliyorum? Kendimden biliyorum. Yaptım, bozdum, denedim, savaştım, mücadele ettim. Ama sonunda şu anda burada otururken, bunu anlatırken o kadar huzurlu ve mutluyum ki. Çünkü ben ne yapıyorsam severek yapıyorum, isteyerek yapıyorum. En önemlisi de bu. Sevmek. Son olarak da eğer bu konuda aklınıza takılan bir şey varsa, benim size yardımım dokunabileceğini düşünüyorsanız aşağıda yorumlar kısmına yazabilirsiniz veya Instagram hesabımı bırakırım. Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım ve videomu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.